Evet, şansın bol olsun. Kardeşim İstanbul'dan.
Teşekkürler abi.
O da sağ olsun beni izleyip geldi. Ayaklarına sağlık Çağlar.
Sağ ol abi.
Umarım bir de para verir gönderir seni.
Vallahi abi.
O zaman tadından inilmez. 3 gün kalacaktın. Şimdi apar topar döneceksin. İş gereği yapacak bir şey yok.
Ya apar topar iş gereği dönmek zorunda kaldık ama seni gayet zevkle takip ediyorum.
Olsun. En azından tanıştık.
Aynen öyle. Sırf senin için geldim vallahi.
Bir daha geldiğinde çok sağ olasın ya. Ayaklarına sağlık. Bir daha geldiğinde ararsın. Gerekli neyse yaparız yani.
Tabii tabii.
Telefonlaşırız da zaten seninle.
Tabii tabii abi, her zaman. İstanbul'a da beklerim. İnşallah güzel bir çekim yakalarım.
Aynı şekilde ben de seni burada. Evet, güzel bir çekim yapacağız zaten. Ben inanıyorum. Biraz zararlı. Allah şuraya bak ya.
Allah be.
1250. Şöyle titreyip güzel bir şey atsa.
Uçuyor değil mi bu da?
Tabii.
İnşallah. Şu double'ı yakalarsak iyi olacak.
İşte yemeden yakalarsak süper olacak.
Bakalım şansımıza. Eğlenmeye geldik. Ha.
Hadi.
Hadi abi şansına vallahi.
Hadi Çağlar. Direkt majörü atsın da.
Hadi hadi abi. Aa.
Çok güzel, 75'i bul zaten.
75'i bulursak gönlümden şu geçiyor ama şu da vallahi.
Oo, tebrik ederim. Ya,
Vallahi. <laughs>
zararın yarısı gitti.
Evet. Start'a mı basıyoruz abi?
Bas. Ha?
Vallahi ayağın uğurlu abi.
Evet, şimdi bir de bir de double'a yakalayıp çarpı 4'ü alırsak daha bizden iyisi yok.
Bir de double'ı yakalar. Bir daha bir titre. Clover'ı seviyorum abi. Clover güzel.
Ya Clover oynanır mı? Oynanır tabii. Jackpot'ları ya bir tane bir şey atsa zaten insanı rahatlatır.
Jackpot attı mı?
Bu Clover, Belling, o işte.
Belding, evet. Belding'i de deneyeceğim inşallah.
İşte Clover, Belling, o Novamat'in jackpot'u.
Hadi.
Jackpot olanlar da oynayacaksın.
Tabii.
Bak dün 10 TL Belling'de 198 bin aldı.
10 TL.
10 TL tabii.
Belding de mi aldı?
Belling'de aldı.
Vallahi çok iyi.
Sonra döndü 25 TL bir daha attı. 101 bin attı bu sefer.
Oo çok iyi. Hadi şurada bir double'ı yakalayalım. Ah. Birazcık makine şey yapalım. Gelecek ama ya, inanıyorum.
Yani o yıldızdan verdiğini yemesin de versin biraz yani.
O yıldız iyi oldu. Cephane oldu hiç olmazsa.
Yıldız cephane oldu, evet. Bir yıldız daha mı?
Bir daha mı?
Vallahi bir daha. Bu sefer bu.
Bir 75 daha yakın.
Ah be ya.
Ya Allah.
Olsun. Bu da cephane.
Bir 1875 daha alsaydık fena olmazdı yani.
Ya o da güzel olacaktı. Ama yakalayacağız. Ben bu makineyi sevdim. Bunda şansımızı tutacağız. O scatter'dan 3 tane gelince ne oluyor Bülent abi?
Hangisi getirdi? Bunda yok ki.
Dolar işareti. Dolar işareti var ya.
Bunda yok ki bunda.
Bak şu.
Ya o şey ikramiyesini veriyor sadece.
Ha. Hadi Bülent abi çok yormadan makine double'ı.
Evet, şu double alalım ya. Ha ben istiyorum seni zararsız göndereyim. Apar topar gideceksin.
Evet.
Zaten bir daha geldiğinde biz yeni salona geçmiş oluruz.
Tabii. Ah be, güzel rakamlar atıyorsun ama. Hadi.
Evet.
Ah.
O güzel rakamlar. Bunlar da güzel.
Güzel.
Şimdi çarpı 4 yapmaya bakacaksın.
Kendim basıyoruz, o mu dönüyor?
Ya sen ya da otomatik alacaksın.
Hadi. At bir de. Aa. Hah. Hah.
Güzel güzel.
Hadi. Doldur ekranı.
Hadi Çağlar, hadi.
Hadi. Hadi doldur ekranı.
Doldur şunu, çarpı 4 var ya kurtarır hadi.
Hadi doldur ekranı. Hadi doldur.
Lan yapma şunu ya. Bir tane daha atsa çarpı 4 ya.
Çarpı 4 olacak vallahi.
Kötü kaçtı.
Ama gene ekran fena değil.
Yok, ekran güzel.
Bunun da bu zevki güzel oluyor.
Ya bir tane şunu da atsaydı bari de.
Şu bir tane yazsa var ya hani efsane olacaktır.
Evet. İyi, baştan başlamış gibi olduk ya.
Baştan başladık.
Zaten öyleydi rakam.
Olsun.
Evet, çok iyi. Çok sevindim Allah adına. Hadi şansın bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. İnşallah daha büyüklerini çekeriz birlikte.
İnşallah inşallah. Bir de zaten ayağın direkt buna geldi. İyi oldu.
İyi oldu.
Bir dahakinde daha büyüğünde, majörde ya da grand'da buluşuruz artık.
Vallahi herkese de tavsiye ediyorum Bülent abi mutlaka Kıbrıs'a geldikleri ziyaret etsinler.
Ziyaret etsinler.
Gerçekten çok beyefendi. Çok ilgili.
Eyvallah, sağ olasın.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Ya 50'ye çıktın.
Basayım mı?
25'ten 50'ye çıktın.
25'te.
Arkamı döndüm. Bunu yakalamış. Yakalamışken de çekelim. Çağlar kardeşim hadi bakalım. Güzel makineye denk gelmişiz ya. Bak mavi gidiyor aralardan. Hadi bir mavi.
Aralarda gidiyor. Hadi atacak atacak. Hadi. Hadi.
Bir mavi yakışır ya. Hadi.
Hadi bir mavi yakışır.
Boş geçme ya.
Hadi. Ah be.
Olsun.
Bir mavi atsa çok güzel olacak.
Çok güzel.
Ama ekran güzel bir ekran yakaladı.
Çağlar çok güzel ekran vallahi. Şimdi diğeriyle birleştireyim ben. İkisini birden paylaşayım.
Gayet iyi bir ekran oldu.
Gördün mü? 5 dakikada artıya bile geçtik ya.
Artı <laughs>
<laughs> Şansın bol olsun valla.
Sağ ol abi. Birazcık gideyim artık.
Artık bir dahakinde buluşur daha büyüğünde. Büyük geldikçe daha büyüğü geliyor.
İnşallah daha büyük.
Bari iyi oluyor.
Daha büyük gelecek.
Evet.
Hadi bakalım. Sağ ol.